Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Çok güzel bir şehriye çorbası yaptık. Sağlıklı. Hadi anneciğim tadına bak. Hemen. İftara da çok güzel olur arkadaşlar. Soğuk anneciğim. Sıcak değil <laughs> diyor. Anneciğim çorba biraz sıcak içilir.
Evet.
Hı. Nasıl olmuş bebeğim?
Puanımı vereyim mi?
Ver bakalım. Kaç anneciğim? Teşekkür ederim anneciğim. Sen onu bitir çabuk, tamam mı? Çocuklar çorbalarını bitirmeli. Ve şimdi tarifimize geçelim. Şehriye tavuk çorbamız için 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağımızı tenceremize alalım, eritelim arkadaşlar. 1 yemek kaşığı un. Unun kokusu çıkana kadar biraz kavuralım. Benim dondurulmuş tavuk etim ve tavuk suyum vardı arkadaşlar. Yalancı kelle paça çorbası yapmıştım, ondan kalan. Sizin yoksa, dondurulmuş değilse haşlanmış tavuk eti ve 3 su bardağı tavuk suyu ilave edin. 2 su bardağı da normal su arkadaşlar. Tabi tavuk etinizin miktarına göre ayarlayabilirsiniz. Ve aile sayınıza göre. Sıcak suyumu da ilave ediyorum. Yeteri kadar tuzumuz. Baharatları isterseniz içinde, isterseniz servis yaparken tabağınıza ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Tercihe göre. Çorbamız kaynadıktan sonra bir su bardağından biraz eksik şehriyemizi ilave edelim. Ve şehriyelerimiz yumuşayıncaya kadar pişirelim. Çorbamız pişti. Servis yapalım ve Yusuf tadına baksın. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yine çok güzel ve pratik bir çorba. Dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Kırmızı pul biber, karabiber. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Deneyecekler şimdiden afiyet şifa olsun. Hoşçakalın.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.